Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2'nin 8 ya da 9. bölümüne başlıyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız Leo Galante'yi öldürecekti bizim adamlarımız. Biz Leo Galante'yi kurtardık. Sonra evimize ateş attılar. Yani molotof attılar. Evimizi yaktılar. Biz de o, evimizi yakanları hepsini öldürdük. Paramız gitti, evimiz gitti. Böyle bir yerde, malikane gibi bir yerde yaşıyoruz. Çok kötü bir yer. Artık giyebileceğimiz kıyafet paramız da kalmadı. Bakalım neler olacak. Yapacak mıyız buradan? Yok, çıkmıyoruz. konuşuyor bizim adam. Evet. Telefonumuz çalıyor. Bakalım ne söylüyorlar. Henry ve Joe ile Lincoln Parkı'nda buluş. Biz hızlıca parka gidelim. Bu arabayla gidebildim. Hadi bakalım bizden ne isteyecekler? Ben gideceğimiz yere var. bu arada Henry kim derseniz, ee, bizim düşman olduğumuz Clementine'nin öyle biriydi ismi galiba. Onun yakınındaydı ama artık ondan ayrılıp bizim tarafımıza geçti. Öyle neyse ben e, istediği yere gittiğimizde videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar oyunun bizden istediği yere geldik. Bakalım Henry ve Joe bizden neler isteyecek. Neyse şuradan inelim. Parka doğru yürüyelim. Bizimkiler orada. Hey, here comes. Hey, what's up? Hey, Vito. Take a seat. All right, listen. I've been doing some research into Carlos' business. So? so the only reason he had clementi killed was because he was selling dope too and he was stealing his customers now he just needs to get rid of one last obstacle the one guy who could fuck things up and ruin his plan to become the main supplier for the whole city frank vinci where'd you get all this i talked to a few people i trust okay so what does this have to do with us of course if he can do it why can't we a kilo of heroin costs 2500 bucks over in france then it's another thousand bucks mm. to get it here. And? And we pick up eleven grand for just driving the stuff to the dealers. That's seventy five hundred bucks profit a mm. kilo. Yeah, but what about Falcone? Carlo won't find out. And even if he does, he'll just threaten us and demand the cut. All right, but if Carlo's the only big supplier in the city, where are you going to buy the stuff from? I'm way ahead of you. What do you two know about the Tongs? The Chinks? Some kind of organization for Chinese immigrants, right? That's what I said, the Chinks. Right, but it's also a front for their other operations. They run the Chinese quarter and they keep to themselves. But some of them are interested in doing business with outsiders, and they need middlemen since most people are afraid to deal with them. And we're the middlemen. Yep. They'll give us 10 kilos to start. For how much? 35 grand. And we can sell it for 110. <whistles> nice! Okay, well, where the hell are we gonna get our hands on 35 grand? I know a loan shark. They're over on Palisade. I think a loan is 35, we give him 45 back. Now that means our take is over 20 grand a piece. Not bad for just moving the shit from one place to another. But you know, who's gonna end up using this crap? What do you care? As long as it isn't an hour. Of course, Vinci was right. Drugs are bad news, they kill people. Look, only idiots do drugs. Deadbeats and losers. If they wanna kill themselves so badly, i gladly help them out. Especially for 20 grand. I got buyers in the ghetto, they'll take care of the distribution. so we don't need to worry about that. Are you guys in or not? I'm in. Come on, don't be stupid. Vito. 20 fucking grand in one afternoon. When? Right now. If we don't take the offer, will just find Millete <laughs> işte case satacağız Let's go see Bruno then. Kilo başına bu kadar alıyormuş. Öyle böyle. Yani kişi başı 20 bin papel kazanmak için öyle bir iş yapacağız galiba ben araba getirdim de buna 3 kişi sığmaz nasıl olacak bu iş neyse şu aşağı ineyim bir araba çevireyim e, keşke söyleseydi 4 kişilik 3 kişilik araba al falan en azından öyle gelirdik de bakalım ne olacak tamam bir şey yok polis görmedi öbür polis daha gelmedi Neyse bakalım şu malları almaya gidelim. South Park so, mıydı öyle his yere bir yere gideceğiz G. galiba.

Hepinize selam arkadaşlar. Videoya bir ara veriyorum. Size sosyal medya hesaplarımı göstermek istiyorum. Birincisi Discord'umuz böyle. Gelip katılabilirsiniz. İşte oylama yapabilirsiniz. Duyuru genel. Bir ton sohbetleri odalarımız var. İşte sesli sohbet odalarımız da var. İsterseniz gelebilirsiniz. Instagram hesabımız böyle. Daha yeni oluşturdum. Hiçbir şey yok. Twitter'ımız var. Pik hesabımız var. Arada bir yayın açıyorum. Twitch'te fazla yayın açmıyorum ama yine burayı da göstereyim. Yani her platformdan beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü burada artık paylaşımlar yapacağım videolar vesaire geldiğinde. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Videoya devam ediyorum. Neyse buraya geldik. İniyoruz. Mekana gidelim. Arka taraftan mı? Ha, aynen. Girişi buradan galiba. Yeah, back on Hi fellas, we're here to see Bruno. Hiya yeah, Henry. If you got guns on you, put them down there. I gotta search you. Hiya, Bruno. Hello, Henry. So, to what do I owe the pleasure of your company today? I need 35 grand in $20 bills. Oh, that's a lot of money, Henry. A lot of money. Tell me, why should I give that much to a small time guy like you, huh? Convince me. I got a sure thing. You'll have 45 by the end of the week. What kind of sure thing? Sorry, Bruno. That's a trade secret. Then 45 is not enough. I'd be more comfortable with 65. That's a bit steep, even for you. 50 is all I can do. Henry, Henry, I have no guarantee I'll get my money back. And you have nowhere else to go. So, how about 60? Don't think of it as interest, it's more like my cut of the profits. 55, final offer.

Remember these wise words from the Bible. And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless. Exodus chapter 22, verse 24. <laughs> I'm impressed. You don't seem like the church going type. Uh, but just remember the money isn't mine. So even if you get rid of me, that doesn't get rid of your debt. So no funny business, okay, boys? Sure, Bruno. Thank you, Isaac. You want to count it, Henry? I'll take your word for it, and I'll bring it back on Friday along with your cut. I hope so. Good luck, boys. Evet, parayı aldık. D-Gifted deposuna Daha araba burada. Hızlıca binelim arabamıza. İnşallah bu adam bize bir kazık atmaz ya. Nice job, Henry. Of course. I told you give us the doubt, didn't I? How come you're know not a Bible so good, Henry? You read it or something? Bruno always uses the same quote. I go to church on Sunday, so I asked the priest one time. You go to church? <laughs> yeah, and I can understand why you don't. They use big words. There's no hookers in the fool's lousy. Yeah, that pretty much sums it up. Jeez, I ain't been there since '45. What? That time your mother made you go to confession? Yeah, that time she smacked me for checking out some chick's cool. I uh, got rest of soul. How about you, Joe? How long's it been? Easter. Ah, that ain't too bad. 1941. I take that back. Then you're going straight to hell. Why? You just figuring that out now? Don't worry. I'll save seats for the both bothies. Esine başımıza bir şey gelecek de bakalım. Ne olacak? Çok merak ediyorum. <laughs> ya ne yaptın sen ya? Hala da üstüme sürüyor salak herif. Evet arkadaşlar oyunun bizden istediği yere geldik. Bakalım malları alırken vesaire bir problem yaşayacağız mı? Now just follow me. Hey, we got some business with your boss. Follow me, gentlemen. Mr. Wong is expecting. You. Şimdi Bay Wong, Bay Wong bekliyormuş. Ne Welcome, Henry. Hello, Mr. Wang. Let us get straight to business. Is your suitcase heavy enough? See for yourself. All right, take it away and bring the goods. You're a good man, Henry. Here is your merchandise. Each bag contains one kilo. Each kilo weighs a little more than two pounds. Which one do you want to test? Okay, we're good. I'm glad. Next time we can give you twice the amount. It was a pleasure doing business with you, Mr. Wong The pleasure was all mine. Knock it off. See how easy that was. Let's get back in the car. Başımıza bir Now we just gotta make the exchange and we're done. Sounds good to me. Where are we headed? Hunters. I got it all lined up. Hello, gentlemen. Fucking sick. I set think up. you have something for us. Drop the suitcases. Hmm. My shoes. Wait a minute. These guys ain't cops. Kill the uh -huh. shoot Vito! Bize tuzak kurmuşlar Aç. Aç. atladı çok iyi kaç kaç abi kaç Yürü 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 yürü. Tamam, kaç ya dergisin şimdi. İyi galiba yürüyün bakalım aha geldiler E belliydi zaten ya tuzak gireceğimiz. Yürü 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 yürü. Nerede bu adam Aha. Buradan geliyorlar. Hoş. <laughs> yürü abi yürü abi yürü abi. Başımıza büyük ihale aldık ya. Hey, Over here. Come on, <laughs> mine. Öldüler galiba. Allah. Yeah, all right. all right, <laughs> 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 ya nasıl öldüm ya? Neyse bir daha deneyeceğiz. O en başa dönmüş. Ben o yere gelene kadar videoyu devam ettiririm o zaman. Şimdi kapatıyorum. Çok geriden başladık. Çünkü. Evet arkadaşlar aynı yere yine geldim. Bakalım neler olacak daha. Neyse tam aldık. Onunla devam edelim. Aha içeri geliyorlar. Üç araba mı geliyor? Neyse gelsinler bakalım ya. Hepsi patladı büyük ihtimalle. Aynen hepsi patlamış. Silahları falan toplayalım da. Bak işte. Tabii ki. Öl artık. Hah tamam öldü. Hadi bin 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 çabuk binin hadi. Hemen kaçalım bu. Aha bizi bekliyorlar. Neyse kaçacağız bakalım nasıl kaçış. Öldürün de şunları biz kaçarız yine. Oha oha. Aha, gidemiyor araba kaldı. Ha Kaçtık. Kaçtık tamam. Adamlar öldü hepsi. Aynen. Çıkamadık şuradan ya. Oho polis de önümüze kesti. Kırdı. kaçarız ya polisten. O zaten orada sıkıştı. Geri dönecek de peşimize verecek de biz kaçarız bile ondan. Ha kaçtık da hatta. Biz direkt Evergreen'deki depoya süreceğiz. Oraya gidince videoyu devam ettiririm arkadaşlar. <laughs> First, we gotta unload this stuff. Vito, take us to the old warehouse and Hunter's. All right. Hope this deal goes better than the last one. It will. Not like it can go any worse, right? So who are we selling the stuff to? Uh, a bunch of different guys. Oh, whoa, whoa. What do you mean a bunch of different guys? A bunch of different guys. What did all that shooting back there make you deaf? I thought you said we were just moving this garbage from one place to another. Yeah, well, you make a lot more money if you sell it in smaller amounts. Would have been really nice to know before I agreed to go in on this. If I did, from the way you were talking back in the park, you probably would have. Yeah, exactly. Hey, the best you can hope for right now is to spend the next 30 years of your life breaking your ass for Eddie and Carla, before you either get bumped off or end up back in the cave. The only time you're ever gonna see cash like this is if you stick your neck out. Besides, I ever steer you wrong. Well, there was the OPA job, and that time we almost got killed when we at that fat fucking sand island. All right, all right, enough. None of that matters after today. Let's just get the hunters. And don't worry.

Hey, guys, how you doing? Hey, man. Come on in. <coughs> Shit! It's smoke! Oh, fuck. <coughs> we did it! We hit the jackpot. Hey, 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 take it easy. We're not done yet. Lighten up, will you, Henry? What's the matter? All of a sudden, money don't make you happy. After we pay back Bruno and you get your cut, then you could be happy. All right, all right. Güzel bir açı yakalamaya çalışıyorum. Ha şunu kullanırız. Tamam. Aha bu açı da güzel. Tamam. Evet, burada malları sattık. Cuma'ya kadar adamın parasını yetiştirdik mi acaba? Evet, bölüm bitti. Bu bölümü de yapmak istiyorum ya. Video isterse uzun sürsün, yapacak bir şey yok. Ya da burayı geçeyim ben. Ee, öbür bölümde 13 14'ü yapayım. Finalde de tek bölümde bitsin. Bence burada bitirelim. Çok güzel oldu bölüm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like yorum atmayı ve arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.